Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde while döngüsünü form ekranında göreceğiz. Öncelikle ekranımızı açmadan önce size while döngüsü ile ilgili kısaca bir hatırlatma yapayım. Arkadaşlar, while döngüsü bir koşula bağlı olarak, yani koşul sonucu true olduğu sürece bir takım kodlamaları tekrar tekrar çalıştırmak için kullanılan döngüsel yapıdır. Şimdi ekranımızı açalım. Form ekranımızı açtık. Şimdi size while döngüsünün dizilimini göstereyim arkadaşlar. Bunu buton 1'in click'inde göstereyim size. Buton 1'in click'ine geldik. Öncelikle arkadaşlar while diyoruz. Yani eğer dedik. Hemen yanına bir parantez açıyoruz. Burada parantez içerisinde şartımızı, yani koşulumuzu belirtiyoruz arkadaşlar. Bu koşulumuz true ise hemen altındaki iki kod bloğu arasındaki işlemlerimiz çalışıyor arkadaşlar. Yani eğer koşulumuz doğru ise bu iki kod bloğu arasındaki işlemlerimiz çalışıyor arkadaşlar. Burada da kodlamalarımız arkadaşlar ve hemen altında da sayacımız olacak. Burada sayaçtan kastımız da döngümüzün kaçar kaçar artacağını göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu silelim ve örneklerle daha detaylı bir şekilde görmeye başlayalım while döngüsünü. Sildik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk örneğimizde 0'dan 30'a kadar olan sayıları listbox'a yazdıran programı yapalım arkadaşlar. Bunun için bir adet de listbox koyalım arkadaşlar. Listbox'ımızı koyduk. Buton 1'e şimdi çift tıklayarak gerçekleştirilmesini istediğimiz işlemleri buton 1'in click'ine yazmaya başlayalım. Öncelikle değişkenimizi tanıtalım arkadaşlar. Değişkenimizin türü integer türünden olsun. Int diyoruz arkadaşlar. Değişkenimizin adı da i olsun. Int i eşittir dedik. Değişkenimize bir değer atıyoruz. Burada değeri de 0 olarak belirtiyoruz. Çünkü 0'dan 30'a kadar yazdıracaktık. Hemen ardından koşulumuza gelelim arkadaşlar. While diyoruz. Yani eğer dedik. Yanındaki parantez içerisine şartımızı belirtelim arkadaşlar. Burada sorumuzu tekrardan hatırlarsak 0'dan 30'a kadar olan sayıları listbox'a yazdıracaktık. Onun için değişkenimiz neydi? İ diyoruz arkadaşlar. Yani 0 dedik. Küçük ise arkadaşlar 30'a, 0 küçük ise 30'a, 0 30'dan küçük olduğundan dolayı koşulumuz doğru arkadaşlar burada. Şimdi bu iki kod bloğu arasına da değişkenimizi yazdıralım arkadaşlar. Mesaj olarak belirtelim. Listbox'a yazdıracaktık arkadaşlar. Listbox 1 nokta items nokta add diyoruz arkadaşlar. Burada parantez içerisine de değişkenimizi yazıyoruz arkadaşlar. I nokta toString diyoruz arkadaşlar.
Şimdi de tek tek yazdıracağımızdan dolayı sayıları değişkenimizi yazıyoruz. İ diyoruz. Artı artı diyoruz arkadaşlar. Artı artı birer birer yazdırmamızı sağlar arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi programımız çalıştı arkadaşlar. Ekranımız açıldı. Şimdi buton 1'e basalım ve bakalım yazdıracak mı? Gördüğünüz gibi sıfırdan başladı arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye yazdırmaya başladı. Gördüğünüz gibi 29'a kadar yazdırdı arkadaşlar. Kapatalım. 30'a kadar tam olarak yazdırmamızı istiyorsak, yani 30'u da dahil etmek istiyorsak bu küçüktürün yanına bir eşittir koyuyoruz. Yani i küçük eşit ise 30'a dedik arkadaşlar. Şimdi F5 yapalım. Şimdi basalım arkadaşlar buton 1'e. Yine sıfırdan başladı gördüğünüz gibi. 0, 1 diye başladı. Gördüğünüz gibi bu sefer tam 30'a kadar yazdırdı arkadaşlar. Çünkü eşittir koyarak 30'u da dahil ettik burada arkadaşlar. Kapatalım. Şimdi son olarak bakalım arkadaşlar kısaca bir ne yapmışız. Öncelikle integer türünde i adında bir değişken tanıttık ve bunu 0 olarak değerini belirttik arkadaşlar. Sonra şartımıza geldik. Yani koşulumuza while dedik, yani eğer dedik. Değişkenimizi yazdık parantez içerisine koşul olarak. İ dedik, yani 0 küçük eşit ise 30'a dedik arkadaşlar. Burada koşulumuz doğru olduğu için programımız çalıştı. Sonra da arkadaşlar değişkenimizi nereye yazdıracağımızı belirttik. Değişkenimizi de listbox1.items.add'e yazdırdık arkadaşlar. Şunu kaldırayım hemen. Listbox'a yazdırdık arkadaşlar sayılarımızı. Sonra da hemen altına sayacımızı yerleştirdik. Yani döngümüzün kaçar kaçar artacağını belirttik. İ artı artı dedik. Değişkenimizin birer birer artmasını sağladık arkadaşlar. Şimdi bunu silelim ve yeni bir örneğe geçelim. Bunu sildik arkadaşlar. Şimdiki örneğimizde ise arkadaşlar 0'dan 20'ye kadar olan sayıları bu sefer üçer üçer arttırarak yazdıran programı yapalım arkadaşlar. Yine listbox'a yazdıralım. Yine önce değişkenimizi tanıtalım arkadaşlar. Değişkenimizin türü integer türünden olsun. Int diyoruz arkadaşlar. Değişkenimiz de sayı olsun. Int sayı dedik arkadaşlar. Eşittir diyoruz sıfıra. Sayı değişkenimizin değerini 0 olarak belirttik burada arkadaşlar.
Sonra şartımıza gelelim arkadaşlar. While diyoruz. Yani eğer dedik. Parantez içerisine koşulumuzu belirtelim. Sayı diyoruz arkadaşlar. Değişkenimizi yazdık. Yani 0 dedik. Küçük ise 20'ye dedik arkadaşlar. 0 20'den küçük olduğundan dolayı koşulumuz doğru. Şimdi değişkenimizi listbox'a yeniden yazdıralım. Listbox 1 nokta arkadaşlar. Items nokta add diyoruz. Parantez içerisine de sayı nokta toString dedik arkadaşlar. Ve hemen altına da kaçar kaçar artacağımızı belirtelim. Yani sayıcımızı. Değişkenimizi yazalım. Sayı diyoruz arkadaşlar. Üçer üçer arttıracaktık. Onun için sayı artı dedik. Eşittir dedik. 3 diyoruz arkadaşlar. Yani sayı değişkenimizin üçer üçer artmasını sağladık arkadaşlar burada. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi programımız çalıştı arkadaşlar. Buton 1'e basalım ve bakalım yazdırdı mı? Gördüğünüz gibi sıfırdan başladı yine. 0, 3, 6, 9, 12, 15 ve 18 diye 20'ye kadar üçer üçer yazdırdı arkadaşlar. Programımız burada da doğru çalıştı. Kapatalım şimdi. Şimdi son olarak bakalım kısaca bir arkadaşlar ne yapmışız. Öncelikle integer türünde sayı adında bir değişken tanıttık ve bunun değerini 0 olarak belirttik arkadaşlar. Sonra şartımıza yani koşulumuza geldik. While dedik, parantez içerisinde koşulumuzu belirttik arkadaşlar. While dedik, yani eğer dedik sayı küçük ise 20'ye, yani 0 küçük ise 20'ye, 0 20'den küçük olduğundan dolayı listbox 1'e sayı değişkenimizi yazdırdık arkadaşlar. Sonra da sayı değişkenimizin üçer üçer artmasını sağladık arkadaşlar. Şimdi bunu silelim ve yeni bir örneğe geçelim. Bunu da sildik arkadaşlar. Şimdiki örneğimizde ise 1 ile 20 arasındaki tek sayıları yazan programı yapalım arkadaşlar. Yine bunları listbox'a yazdıracağız. 1 ile 20 arasındaki tek sayıları yapacağız şimdi de. Yine öncelikle değişkenimizi tanıtalım. Değişkenimizin türü yine integer türünden olsun. Değişkenimiz de yine sayı olsun arkadaşlar. Int sayı dedik. Eşittir diyoruz. 1 dedik arkadaşlar. Sayı değişkenimizin değerini 1 olarak belirttik arkadaşlar. Çünkü tek sayıları bulacaktık. Burada da arkadaşlar bir tek sayı olduğundan dolayı birden başlattık arkadaşlar. Şimdi şartımıza gelelim. While diyoruz, yani eğer dedik. Parantez içerisinde koşulumuzu yani şartımızı belirtelim. Değişkenimizi yazalım. Sayı diyoruz arkadaşlar. Yani 1 dedik. Küçük ise 20'ye dedik arkadaşlar. 1 küçük ise 20'ye. 1 20'den küçük olduğundan dolayı koşulumuz doğru arkadaşlar.
Şimdi de değişkenimizi yazdıralım. Listbox 1 nokta items nokta add diyoruz arkadaşlar. Burada da parantez içerisine değişkenimizi yazalım. Sayı nokta toString dedik arkadaşlar. Hemen altına da sayıcımızı belirtelim. Burada tek sayıları bulacaktık. Sayı değişkenimize bir değerini verdik. Bir tek bir sayıdır. Bunu ikişer ikişer arttırırsak tek sayılarla ilerleriz arkadaşlar. Yani 1, 2 daha 3, 3 de bir tek sayıdır. 2 daha 5, 5 de bir tek sayıdır. Böyle böyle tek sayıları buluruz. Bunun için ikişer ikişer arttıralım değişkenimizi. Sayı diyoruz arkadaşlar. Artı dedik, eşittir 2 diyoruz arkadaşlar. Yani sayı değişkenimizin ikişer ikişer artmasını sağladık burada da arkadaşlar. Şimdi çalıştıralım programımızı. Gördüğünüz gibi çalıştı, ekranımız geldi arkadaşlar. Buton 1'e basalım. Gördüğünüz gibi 1'den başladı arkadaşlar. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17 ve 19 olarak 1'den 20'ye kadar olan tek sayıları yazdırdık arkadaşlar. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi ikişer ikişer arttı hepsi. Çünkü sayıcımıza ikişer ikişer artmasını sağlamıştık arkadaşlar. Ve tek sayıları bulduk arkadaşlar 1'den 20'ye kadar olan. Şimdi kapatalım bunu da. Son olarak bakalım ne yapmışız arkadaşlar kısaca. Öncelikle integer türünde sayı adında bir değişken tanıttık ve bunun değerini 1 olarak belirttik arkadaşlar. Sonra while dedik arkadaşlar. Yani eğer dedik, şartımıza geldik. Sayı küçük ise 20'ye dedik arkadaşlar. Yani 1 küçük ise 20'ye dedik. 1 20'den küçük olduğundan dolayı koşulumuz doğru burada. Listbox 1'e sayı değişkenimizi yazdırdık arkadaşlar. Sonra da hemen altından sayıcımızı koyduk. Yani sayı değişkenimizin ikişer ikişer artmasını sağladık. Böylece 1'den 20'ye kadar olan tek sayıları listbox'a yazdırmış olduk arkadaşlar. Şimdi bunu da silelim. Deminki örneğimizde arkadaşlar 1'den 20'ye kadar olan tek sayıları yazdırmıştık. Şimdi de 0'dan 20'ye kadar olan çift sayıları yazalım arkadaşlar. Yine öncelikle değişkenimizi tanıtalım. Integer türünden arkadaşlar yine sayı adında değişkenimizi tanıttık. Bu sefer de değerini 0 olarak belirtiyoruz arkadaşlar. Int sayı eşittir 0'a dedik arkadaşlar. Sayı değişkenimizin değerini 0 olarak belirttik. Hemen altına da şartımıza gelelim. While diyoruz arkadaşlar. Yani eğer dedik. Parantez içerisinde koşulumuzu belirtelim arkadaşlar. Değişkenimizi yazıyoruz. Sayı diyoruz. Küçük ise 20'ye dedik arkadaşlar. Sayı küçük ise 20'ye dedik. Yani 0 27'den küçük ise 0 20'den küçük olduğundan dolayı arkadaşlar koşulumuz doğru.
Hemen bu iki kod bloğu arasına da değişkenimizi listbox'a yazdıralım. Listbox 1 nokta items nokta add diyoruz arkadaşlar. Parantez içerisinde de değişkenimizi yazalım. Sayı nokta toString dedik arkadaşlar. Değişkenimizi listbox'a yazdırdık. Şimdi de arkadaşlar çift sayıları bulacağımızdan dolayı sıfırdan başladık. 0 bir çift sayıdır. Buna ikişer ikişer eklersek 0, 2, 4, 6, 8 diye gider ve çift sayıları bulmuş oluruz. Onun için sayı değişkenimizi yazıyoruz. Artı dedik. Eşittir 2 diyoruz arkadaşlar. Yani sayı değişkenimizin ikişer ikişer artmasını sağladık. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi programımız çalıştı. Ekranımız geldi. Buton 1'e basalım. Gördüğünüz gibi sıfırdan başladı arkadaşlar. 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 diye yazdırdı arkadaşlar çift sayıları. Peki arkadaşlar 20 de bir çift sayıydı. Onu neden yazdırmadı? Çünkü şuraya bir eşittir koymadık arkadaşlar. Hemen küçüktürün yanına bir eşittir koyarsak, yani sayı küçük eşit ise 20'ye diyoruz burada arkadaşlar. 20'yi de dahil etmiş oluyoruz. Şimdi yazdıracak 20'yi de. Çünkü 20 de bir çift sayıdır. Şimdi basalım buton 1'e arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine sıfırdan başladı. 20'ye kadar yazdırdı arkadaşlar. Çünkü 20 de bir çift sayıydı arkadaşlar. Programımız tamamen doğru çalıştı. Kapatalım arkadaşlar. Şimdi son olarak bakalım ne yapmışız kısaca. Öncelikle integer türünde sayı adında bir değişken tanıttık arkadaşlar. Bu sayı değişkenimizin değerini 0 olarak belirttik. Sonra while döngümüze geldik arkadaşlar. While dedik, yani eğer dedik. Parantez içerisine koşulumuzu yani şartımızı girdik arkadaşlar. Şartımız sayı küçük eşit ise 20'ye dedik. Yani 0 küçük eşit ise 20'ye. Burada da listbox'a sayı değişkenimizi yazdırdık arkadaşlar. Hemen altında da sayacımızı koyduk. Yani sayı değişkenimizin kaçar kaçar artacağını yazdık. Sayı değişkenimizin de ikişer ikişer artmasını sağladık. Böylece 0'dan 20'ye kadar olan çift sayıları bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi bunu da silelim. While döngüsü buraya kadardı arkadaşlar. Şimdi do while döngüsüne geçelim. Arkadaşlar do while döngüsü, öncelikle size kısa bir açıklamasını yapayım. For ve while döngülerinde döngü bloklarının koşul sağlanmadığı takdirde hiç çalıştırılmama ihtimali vardır. Ancak döngünün en az bir kere çalıştırılması istenilen durumlarda do while döngüleri kullanılır. Yani do while döngülerinde koşul döngü içerisindeki işlemler bir kez gerçekleştirildikten sonra kontrol edilir. Koşul doğru olduğu müddetçe de döngü içerisindeki işlemler tekrarlandırılmayı sürdürür arkadaşlar.
Şimdi size do while döngüsünün dizilimini göstereyim. Öncelikle do diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar do while döngüsünde önce işlemlerimizi giriyoruz, yani mesajlarımızı. Sonra arkadaşlar koşulumuzu belirtiyoruz. Koşulumuzu en son belirtiyoruz. Do dedik arkadaşlar. Hemen altındaki iki kod bloğu arasına da kodlamalarımızı giriyoruz arkadaşlar. Yine hemen altına sayıcımızı giriyoruz arkadaşlar. Do while döngüsünde en önemli nokta while diyoruz arkadaşlar en sona. Koşulumuzu en sonda belirtiyoruz arkadaşlar. Burada da hemen parantez içerisine koşulumuzu belirtiyoruz. Do while döngüsünün dizilimi böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu silelim. Örneklerle daha detaylı bir şekilde görmeye başlayalım arkadaşlar. Öncelikle ilk örneğimizde 1'den 20'ye kadar olan tek sayıları ekrana yazdıralım arkadaşlar. Öncelikle değişkenimizi tanıtalım. Değişkenimiz türü integer türünden olsun arkadaşlar. Değişkenimiz de i olsun. Int i diyoruz arkadaşlar. Eşittir dedik. Bir değerini verdik arkadaşlar. Çünkü tek sayıları bulacaktık. Sonra şartımıza gelelim. Do diyoruz arkadaşlar. Hemen altına iki kod bloğu arasına kodlamalarımızı girelim. Burada da arkadaşlar nereye yazdıralım şimdi de? Yine listbox'a yazdıralım. Listbox 1 nokta items nokta add diyoruz arkadaşlar. Parantez içerisine değişkenimizi yazalım. I nokta toString dedik arkadaşlar. Değişkenimizi listbox'a yazdırdık. Şimdi de sayıcımıza gelelim arkadaşlar. 1'den 20'ye kadar olan tek sayıları yazdıracaktık arkadaşlar. İ değişkenimizin değeri 1 olduğundan dolayı bunu ikişer ikişer arttırırsak 1, 2 daha 3, 5, 7 diye gider ve böylece tek sayıları bulmuş oluruz arkadaşlar. Yani sayıcımızda da i diyoruz arkadaşlar. Değişkenimizi yazdık. Eşittir dedik arkadaşlar. İ artı 2 diyoruz arkadaşlar. Böylece i değişkenimizi ikişer ikişer arttırmış olduk arkadaşlar. Sonra da while koşulumuza gelelim arkadaşlar. While diyoruz. Parantez içerisine koşulumuzu yazalım arkadaşlar. Burada koşulumuzda değişkenimizi yazıyoruz. İ diyoruz arkadaşlar. Küçük ise 20'ye dedik arkadaşlar. Ve noktalı virgülle kapattık arkadaşlar. Koşulumuzu da belirtmiş olduk en sonda. Şimdi çalıştıralım. Gördüğünüz gibi programımız çalıştı arkadaşlar. Ekranımız açıldı. Şimdi buton 1'e basalım. Gördüğünüz gibi 1'den başlayarak 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17 ve 19 şeklinde 1'den 20'ye kadar olan tek sayıları listbox'a doğru bir şekilde yazdırdık arkadaşlar. Şimdi bunu kapatalım.
Ve son olarak bakalım ne yapmışız arkadaşlar. Öncelikle integer türünde i adında bir değişken tanıttık. Sonra arkadaşlar bu değişkenin değerini 1 olarak belirttik. Sonra do dedik arkadaşlar. İki kod bloğu arasına i değişkenimizi listbox'a yazdırdık burada da arkadaşlar. Hemen altında da arkadaşlar i değişkenimizin ikişer ikişer artmasını sağladık. Böylece tek sayıları bulduk arkadaşlar. En sonda da while dedik arkadaşlar. Yani eğer dedik i küçük ise 20'ye dedik. Yani 1 küçük ise 20'ye, 1 20'den küçük olduğundan dolayı döngümüz böylece devam etti ve 1'den 20'ye kadar olan tek sayıları bulmuş olduk arkadaşlar. Şimdi bunu silelim ve yeni bir örneğe geçelim arkadaşlar. Şimdiki örneğimizde ise arkadaşlar 0 ile 20 arasında 3'ün katı olan sayıları yazan programı yapalım arkadaşlar. Tekrar ediyorum, 0 ile 20 arasındaki 3'ün katı olan sayıları yazacağız arkadaşlar. Yine öncelikle değişkenimizi tanıtalım. Değişkenimizin türü integer türünden arkadaşlar. Int dedik. Değişkenimizde sayı olsun arkadaşlar. Int sayı diyoruz. Eşittir 0'a dedik arkadaşlar. Sayı değişkenimize 0 değerini verdik. Çünkü 0 ile 20 arasındaki 3'ün katı olan sayıları bulacaktık arkadaşlar. Sonra hemen altına arkadaşlar do diyoruz. Ve do'nun altındaki iki kod bloğu arasına da kodlamalarımızı girelim. Yine listbox'a yazdıralım arkadaşlar. Listbox 1 nokta items nokta add diyoruz arkadaşlar. Parantez içerisine değişkenimizi yazalım. Değişkenimiz neydi? Sayı diyoruz arkadaşlar. Nokta toString dedik. Sayı değişkenimizi de listbox'a yazdırdıktan sonra hemen altına sayıcımıza gelelim arkadaşlar. Değişkenimiz neydi? Sayı diyoruz arkadaşlar. Artı dedik. Eşittir 3 diyoruz arkadaşlar. Burada da sayı değişkenimizi üçer üçer arttırmış olduk arkadaşlar. Yani sıfırdan başlayacağımız için üçer üçer 3'ün katı olan 0 ile 20 arasındaki 3'ün katı olan sayıları bulmuş oluyoruz arkadaşlar. En sona da while ile koşulumuzu belirtelim arkadaşlar. While dedik. Parantez içerisine koşulumuzu girelim arkadaşlar. Değişkenimiz neydi? Sayı diyoruz arkadaşlar. Küçük ise 20'ye dedik arkadaşlar. Yani 0 küçük ise 20'ye, 0 20'den küçük olduğundan dolayı arkadaşlar. Şimdi programımızı çalıştıralım.
Hata verdi arkadaşlar. Hatamıza bakalım. Listbox 1 nokta items nokta add dedik arkadaşlar. Sayı değişkenimizi yazdırdık. ToString'in yanına da parantezlerimizi koyalım arkadaşlar. Böylece hata ortadan kalkmış olur. Gördüğünüz gibi programımız tamamen doğru bir şekilde çalıştı arkadaşlar. Ekranımız geldi. Şimdi buton 1'e basalım ve bakalım yazdıracak mı? Gördüğünüz gibi sıfırdan başlayarak 0, 3, 6, 9, 12, 15 ve 18 olarak 3'e 3'er arttırarak, yani 0 ile 20 arasındaki 3'ün katı olan sayıları ekrana yazdırmış olduk arkadaşlar. Bir nevi 3'er 3'er arttırdık burada da arkadaşlar. Sayıcımıza bakarsak sayı artı eşittir 3 dedik. Sayı değişkenimizi 3'er 3'er arttırmış olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 0'dan 20'ye kadar 3'er 3'er arttırdık ve 0'dan 18'e kadar yazdırmış olduk arkadaşlar. Şimdi bunu da kapatalım. Son olarak bakalım arkadaşlar kısaca bir ne yapmışız. Öncelikle integer türünde sayı adında bir değişken tanıttık arkadaşlar. Sonra bu sayı değişkenine 0 değerini verdik. Sonra hemen altına do dedik arkadaşlar. Altındaki iki kod bloğu arasına da kodlamalarımızı girdik. Listbox1.items.add dedik arkadaşlar ve sayı değişkenimizi listbox1'e yazdırdık. Sonra hemen altına sayıcımızı yerleştirdik arkadaşlar. Değişkenimizi yazdık, sayı dedik. Artı eşittir 3 dedik arkadaşlar. Yani sayı değişkenimizin 3'er 3'er artmasını sağladık sıfırdan başlayarak. En sonunda da arkadaşlar while dedik. Yani eğer dedik, parantez içerisine koşulumuzu belirttik. Yani sayı küçük ise 20'ye dedik arkadaşlar. Yani 0 küçük ise 20'ye, 0 20'den küçük olduğundan dolayı döngümüz başarılı bir şekilde sonlandırılmış oldu arkadaşlar. Bugünlük dersimiz buraya kadar arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.